Merhaba değerli Habertürk.com takipçileri. Kasımpaşa'nın önemli oyuncusu Aytaç Kara ile birlikteyiz. Evden Röportajlar serimize devam ediyoruz. Öncelikle hoş geldin Aytaç.
Hoş bulduk, merhabalar.
İzmir'desin bildiğim kadarıyla. Biraz bize anlatır mısın? Tabii bu korona dönemi, sen ailenin yanına döndün, İzmir'e döndün. Nasıl geçiyor günler? Korona günlerini biraz bahseder misin?
İzmir'e geldim ligler ara verildikten sonra. Ailemle birlikteyim burada. Tabii kendi açımızdan eksik kalmamak için antrenmanlarımıza elimizden geldiği şekilde devam ediyoruz. Sağlıklı bir şekilde evimizin bahçesinde çalışmaya çalışıyoruz. Ailemizle birlikte kendimizi izole ettik. Güzel şekilde şu an günlerimizi geçirmeye çalışıyoruz.
Evet, aslında senin bireysel antrenmanlarını da görüyoruz. Sosyal medyada paylaşıyorsun. Bunun için yani sana verilen bir program mı var? Nasıl sürdürüyorsun çalışmalarını ya da bir futbolcu nasıl sürdürmeli bu dönemde çalışmalarını sence?
Tabii ki hocalarımızın verdiği belli programlar da var. Hem o şekilde çalışıyoruz hem de ayrıyetten ekstra antrenmanlarıma ben devam ediyorum burada. Çünkü çalışmayı sevdiğim için bu boş zamanları da daha çok antrenman yaparak geçiriyorum ben. Hocamızın verdiği programlar, kendi yaptığım ekstralarla antrenmanlarımı yapmaya çalışıyorum. Biz futbolcuyuz, bizim işimiz, bizim görevimiz kendi vücudumuza iyi bakmak. Bunun için de antrenmanlarımızı, çalışmalarımızı ve vücudumuza iyi bakmamızı her zaman gerektiren bir durum bu. Ben de ona göre çalışmalarımı yapıyorum. Antrenmanlarımı yapıyorum. Beslenmemi ona göre yapıyorum. Ona göre devam ediyorum.
Peki Süper Lig tabii kaldığı yerden devam etmesi gündemde şu anda. Haziran ayı gibi bir durum var. Haziran ayında tekrar başlaması bekleniyor Süper Lig'in. Sen bu anlamda ne zaman çalışmalara toplu şekilde başlayacaksınız? İstanbul'a ne zaman döneceksin? Biraz bahseder misin bundan?
Şimdi liglerin başlayacağı, devam edeceği söyleniyor ve gerçekten de devam edecek gibi duruyor. Biz de takım olarak bir mesaj geldi geçen hafta. Büyük ihtimal yarın pazartesinden itibaren antrenmanlarımızı takım halinde başlayıp lig başlayana kadar antrenmanlarımıza devam edeceğiz diye düşünüyorum. Futbola lig bitiş sürecinden hariç ilk kez bu kadar uzak kaldık. Şu an tam tamına belki 35-40 gün oldu ve takımla birlikte antrenman yapmıyoruz. Takım arkadaşlarımız da herkes bireysel çalışıyor. Bunun eksikliğini tamamlamak için lig zamanına kadar iyi çalışmamız lazım. Biz de takım halinde pazartesi günü toplanıp antrenmanlarımıza başlamayı düşünüyoruz. Öyle planlandı.
Hı.
Ona göre çalışmalarımız devam edecek lig başlayana kadar.
Yani canlı yayın değil şu anda. Pazar akşamı bu kaydı yapıyoruz. Yarın döneceksin o zaman.
Evet, yarın ben sabahtan yola çıkacağım. Antrenmanımız var.
Hı.
Antrenmanlarımıza yarından itibaren takım halinde başlıyoruz.
Hı hı. Peki biraz da takımdan konuşacak olursak aslında Kasımpaşa bu koronavirüs çıkmadan, yani ligler ertelenmeden önce 4 maçta 3 galibiyet almıştı. Son 2 maçını kazanmıştı. Bir çıkış göstermişti ki küme düşme hattından da kurtulup üst sıralara doğru tırmanmaya başlamıştı. Tam bu anda böyle bir olay yaşandı. Sen takımın gidişatını nasıl görüyordun? Bu koronavirüsün ligleri askıya alınması etkiler mi Kasımpaşa'nın bu çıkışını?
Şimdi senin de söylediğin gibi gerçekten lig devam ederken ligin formda takımlarından birisiydik. 4 maçta 3 galibiyet, bir beraberliğimiz vardı. Çok iyi bir çıkış yakalamıştık. Takım yeni olduğu için adapte sürecini biz geç açtık. Geç açtık yani. O yüzden son haftalarda bir çıkışımız oldu. Birbirimizi daha iyi tanıdık. Saha içinde birbirimizin neler yapabileceğini sonradan daha iyi fark ettik. Bu çıkışımız devam etti. Ama korona sürecinde tabii ki dediğim gibi 35-40 gün takımla birlikte antrenman yapmadık. Herkes bireysel şekilde çalışmaya başladı. Bu tabii ki büyük bir eksiklik. Önemli olan bu eksikliği antrenmanlarda lig başlayana kadar kapatmak. Biz de bunun için uğraşacağız. Bunun için antrenmanlara devam edeceğiz. Tabii ki lig böyle bir ara verilmesi hepimiz için kötü oldu. Sadece Kasımpaşa olarak değil, bütün Süper Lig takımları için kötü oldu. Bakalım inşallah en yakın zamanda çalışmalarımızı yoğun şekilde arttırıp adaptasyonu tekrardan sıcak, o ortamımızı tekrardan sıcaklaştırıp lige kaldığımız yerden devam edebilirim ama bu kolay bir şey değil, çok zor bir şey. Biz inşallah bu zoru aşarız.
Tabii devre arasında aslında Kasımpaşa'da ciddi bir değişim yaşandı. Yeni oyuncular katıldı kadroya. Aslında ikinci yarının ilk haftalarında istenilen sonuçlar çok da fazla alınamadı ama galiba sonradan takım uyumu biraz daha sağlandı. Sen ne diyorsun bu konuda?
Devre arası çok köklü bir değişim yaşadık. Aramızdan bayağı arkadaşımız ayrıldı. Yeni gelen arkadaşlarımız oldu. Neredeyse takımın hepsi değişti diye söyleyebilirim ben. Uyum süreci tabii ki kolay olmuyor. Çünkü bir Türk futbolcusu başka bir şehire gittiği zaman bile bir uyum sıkıntısı yaşayabiliyor. Ama arkadaşlarımızın çoğu farklı ülkelerden, farklı dinlerden. Öyle gelen arkadaşlarımızın uyum süreci tabii ki normaldir. Biz de bu uyum sürecini son zamanlarda aşmıştık zaten. Saha içinde olsun, antrenmanlarımızda olsun, o verdiğimiz mücadeleler, oynadığımız futbol gerçekten göze hoş gelen bir futbol vardı. Biz bunu aştık, devam ediyoruz. Dediğim gibi o antrenmanlarımızı artık tekrardan başlayıp o sıcak ortamı tekrardan yakalayıp lige devam etmeyi düşünüyoruz.
Hı hı. Peki bu Haziran ayında başlaması planlanıyor ligin ve Temmuz boyunca da devam edip belki Ağustos başında veya Temmuz sonunda bitirilmesi planlanıyor. Futbolcu sağlığı açısından bakıldığı zaman tabii sıcak havalarda oynamak sizi ne kadar zorlayacak? Bunun etkilerinden de biraz konuşalım istiyorum aslında.
Ya şimdi şöyle söyleyeyim, bu korona hiç kimsenin beklediği bir sağlık durumu değildi. Böyle bir şeyle karşılaştık. Bu bütün dünyada olan bir şey. Tabii ki zorluklarımız olacak. O sıcak havada futbol oynamak gerçekten kolay değil. Biz elimizden geldiğince sahaya çıkıp o sıcak havalarda bir şeyler yapmaya çalışacağız. Bu sadece bizim sorunumuz değil, bütün dünyanın sorunu. Tabii onların o konularla ilgili bilim kurulu olsun, futbolumuzu yönetenler olsun, ülkemizi yönetenler olsun, tabii ki kendi düşünceleri vardır. Bize ne zaman sahaya çıkacaksınız derlerse biz sahaya çıkıp işimizi yapmaya devam edeceğiz.
Evet, tekrar aslında takıma dönecek olursak bu sezon teknik direktör değişiklikleri yaşandı Kasımpaşa'da ve son olarak Fuat Çapa Kasımpaşa'nın teknik direktörü oldu. Şu anda Fuat Hoca ile birlikte çalışıyorsunuz. Gelir gelmez aslında o dediğimiz gibi o çıkış bir anda iki maç olmamıştı ama son 4 maça bakıldığında 3 galibiyet aldı, bir beraberlik aldı. 13. sıraya yerleşti Kasımpaşa. Fuat Hoca bakıldığı zaman küme düşme hattından çıkarmış durumda şu anda takımını. Senin daha doğrusu Fuat Hoca'ya baktığın zaman takımda ne gibi değişiklikler oldu? Seninle nasıl diyaloğu var Fuat Hoca'nın?
Şimdi aslında sezona başlarken Kemal hocamızla gerçekten futbol olarak iyi bir sezona başlangıcı yaşadığımızı söyleyebilirim. Oynadığımız oyunla olsun, şanssızlıklarımız çok oldu. Öne geçip geri çeviremediğimiz maçlar oldu, yenildiğimiz maçlar oldu. Bu hocamızın şanssızlığıydı. Böyle bir şanssızlık takım olarak hepimizin şanssızlığıydı aslında. Sonra toparlanma sürecinde Tayfur hocamız geldi. Tayfur hocamız tabii o oyuncu mentalitesi sıkıntılı durumdaki oyuncularla birlikte çalışmak zorunda kaldı. O da istediği şeyleri yapamadı çünkü o devre arası değişim sürecinde hocamızın elinde aslında bir kadro yok diye söyleyebilirim ben. Tayfur hocamızın şanssızlığı da oldu. Zaten Tayfur hocanın hocalığı tartışılmaz. Gerçekten hem karakter olarak hem hocalık olarak gerçekten ben çok beğendiğim bir isim diye söyleyeyim. Fuat hocamızın gelmesi gerçekten takım üstünde çok iyi, olumlu bir etki sağladı. Çünkü Fuat hocamız geldiğinde birbirine kaynaşmaya çalışan bir ekip vardı. Yeni futbolcular vardı. Ve o O süreci çok güzel yönetti Fuat Hoca. Hem oyuncularla kişisel olarak toplantıları hem takım olarak toplantıları gerçekten çok olumluydu. Zaten hocamızın artısının 5 dil biliyor olması, oyuncularla direkt birebir diyalog kurması bence çok önemli bir şey bu. Hocamız bunu sağladı. Hepimiz de diyaloğunu birebir olarak kurdu. Neler istediğini anlattı. Oyuncular da tabii sadece ben değil, Fuat Hoca'yı bütün takım olarak seviyoruz. Gerçekten bir sihirli değnek olsaydı hoca değdirmişti diye söyleyebilirim ben. Son haftalara bakıldığında bu da net belli oluyor. Hocamız gerçekten bizim için hem yoğun toplantıları hem çalışmaları olsun, antrenmanlarımız olsun güzel şekilde sadece Fuat Hoca değil ekibi olarak da iyi çalışıyorlar. Hepsine ben teşekkür ediyorum takımım adına. Hem Serkan abi devre arası transferlerinde olsun önemli oyuncular takımımıza katarak bir takım çalışması var diye söyleyebilirim ben. Bu da takımımıza görüldüğü gibi çok olumlu yansıdı.
Evet, dediğin gibi biraz da aslında senin kendi bireysel performansından bahsedecek olursak son yıllarda istikrarlı bir görüntü çiziyorsun. Gerçekten son sezonlarda takımının devamlı oynayan oyuncususun. Bundan önce de böyleydi. Kasımpaşa'dan önce de böyleydi aslında bu durum ve bir orta saha oyuncusu olarak aslında bu sezon baktığımızda 27 maça çıkıp 8 gol atmışsın. Bunların 5'i Süper Lig'de, 3 tanesi de kupada olmak üzere ve ligde de bir tane asistin var. Aslında bir orta saha oyuncusu olarak golden çok asist hani orta sahalardan beklenir ya. Senin gole bu kadar yakınlığın ki birçok maçta da Kasımpaşa'ya puan veya puanlar kazandırdı senin attığın goller. Bu anlamda kendine baktığında gol atmayı seviyorsun herhalde. Yani asistten çok biraz daha gole mi yakınsın?
Aslında şöyle son cümlelerimden örnek verecek olursam benim attığım gollerde takımın puan kazanabiliyorsa ya da puanlar kazanabiliyorsa benim için çok daha ekstra bir durum. Tabii ki gol atmak benim görevim değil. Ben bir orta saha oyuncusuyum. Arkadaşlarımın açığını kapatmam lazım. Takımımın dengesini sağlamam lazım. Pas alışverişlerini yönetmem lazım. Ama gol olarak, asist olarak ekstraya giriyor. Çünkü ben 10 numara oynamıyorum. Ben 8 ya da 6 numara oynayan bir futbolcuyum. Bu sezon bunları daha çok arttırdım. Takımımızda ona yatkın çok oyuncu var. Hem pas kalitesi olarak pas yapabileceğimiz hem gol yollarında gol zorlayabileceğimiz kenar oyuncularımız olsun, forvet oyuncularımız gerçekten kaliteli oyuncular var. Bunlar da bana çok ekstra yansıyor. Sahada istediklerimi daha rahat yapabiliyorum. Atağa daha çok, daha çok çıkabiliyorum. Bunlar aslında bakıldığında kişisel değil, takım olarak ortaya çıkan şeyler. Bir futbolcunun istediğini yapabilmesi için takım arkadaşlarının iyi olması lazım. Gerçekten biz de bunu iyi oturttuk. Hem kendi açımdan ben bu sezon 8 gole ulaştım toplam. Kariyerimin açısından gerçekten en önemli sezonu geçiriyorum diye söyleyebilirim. Bu kalan 8 haftada oynadığımız maçlarda üstüne koyabilirsem benim için çok güzel şeyler olabilir.
Evet, son olarak şunu da sorayım. Hem Kasımpaşa ile olan hedeflerin hem de senin kendi bireysel hedeflerine baktığında neler hedefliyorsun?
Aslında her zaman röportaj yaptığımda, her konuştuğumda A milli takım forması giymek şu an için en büyük hedefim. Tekrardan o milli formayı giymek en büyük hedefim. Ondan sonrası takımımız için bu sezon bitirebileceğimiz en iyi yerde bitirmek ve kendi performansımı her maçta daha fazla arttırmak. Önüme baktığımdaki hedeflerimden. Bu sezon bittikten sonra tabii ki ondan sonra yeni hedefler koyulabilir. Yeni hedefler yapılabilir ama bu sezon bunları hedefliyorum. Zaman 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 dilimine ben aslında ayırıyorum. İnşallah ilk olarak bu hedeflerimi gerçekleştiririm. Ondan sonra önümüzü görüp ona göre değerlendirmeler yapılabilir.
Evet, biz de Habertürk ekibi olarak başarılar diliyoruz sana ve takımına tabii ki. Ve çok teşekkür ediyoruz gerçekten bizi kırmayıp röportajımızı kabul ettiğin için. Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Sağ olasın. Herkese tüm Müslüman aleminde Ramazan'ını kutluyorum. İnşallah hep birlikte sağlıklı güzel günler tekrardan yaşarız.
İnşallah, inşallah. Çok teşekkürler tekrar. Sağ ol. İyi akşamlar.